Evet, gidiyoruz bakalım. Dün trafiğe çıkmıştım arkadaşlar. Bugün de annemlerin oraya gideceğiz. Ama saat biraz geç oldu. Fikret abi geç kaldı. Saat şu an altı buçuk oldu. Bakalım annemlerin oraya kadar sürebilecek miyim arabayı bugün? Çünkü çok trafiğe kaldık şu an. Benim için fazla trafik yani. Bu arada vloguma hoş geldiniz.
Dün tık dedi, sonra çalıştı. Elektrik tam akım sağlayamadı.
Belki de ben yapamamışımdır onu ya. Şimdi geri çıkıyorum.
Tamam. Camımız bir sileceğe çalıştır ya. Yine nem var ya, buharlaşma.
Ha, evet.
Ya da bez vardı, ben tam şey yapmasa da. E, görüyor musun?
Evet, görüyorum.
Sileyim mi ben?
Yo, görüyorum.
Tamam, şimdi kapat artık.
Tamam. Şimdi bir dakika, şunu şöyle yapacağız.
Hafif.
Bunu böyle indireceğiz. Bunu bire alacağız. Şimdi gidiyorum. Sağa doğru şöyle çıkacağım.
Hafif hafif bir gel. Hafif, çok az, yarısına kadar gel.
Ay, öndeymiş.
Aha.
Geri almayı unutmuşum.
Gel yarısını gel. Gel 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 gel.
Düz mü gideceğim?
Gel doğru gel. Doğru gel. Doğru geri geri gel. Doğru geri gel. Gel. Şimdi tam sağa çevir. Çevir, tam sağa çevir. Çevir yavaş yavaş. Gel. Gel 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 gel. Gel o şekilde. Gel. Gel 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 gel. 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 Gel gel biraz daha gel. Gel biraz daha gel. Korkma, arka serbest. Gel gel gel. Tamam. Şimdi tam sol yap. Durduğu yerde tam sol çevir.
Öne, öne yapacağım.
Evet. Tam ama sol direksiyonu tam sol yap. Çevir çevir çevir. Direksiyonu çok rahat çevir. Öyle. Şimdi D'ye tam girme.
Ne oluyor?
Dur. Dur şimdi. Dur dur. Ha tamam dur. Şimdi de, de ileri yap D'ye. Tam sola çevir. Ha, tamam.
Demin niye vermedi gaz, anlamadım.
Yavaş yap, yavaş yap.
Ben bu arabayı anlayamıyorum hiç ya.
Toparla.
Ay şuraya... Allah Allah.
Ha, sola doğru değmeyecek.
Ben de uyanamadım herhalde.
Yavaş. Araba da üç beş dakika çalıştırsak böyle daha iyi olur. O da bir ısınma hareketi yapar da. Devam et, devam ediyoruz. Ondan sonra
Şimdi şeye kapı niye açılmıyor?
Dur taşa, dur. Dur şimdi.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkacağım. Arkadaşımla buluşacağım. Bir kahvaltı yapacağız. Sabah direksiyon dersinden sonra uyuyakaldım. Şu güneş kremini sürüyorum. Renkli bu arada. Yani saati dokuza kurmuştum aslında ama uyanamadım. Saat on şu anda. Biz de on buçuk on bir gibi kahvaltıya gideceğiz. İki gündür beş buçukta kalktığım için böyle birazcık sıkıntı yaşıyorum gündüzle ilgili. Dersten sonra gelince uyuyakalıyorum. Bu sefer de serseme dönüyorum. Ütü yaptım, o yüzden ütü orada duruyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu renkli güneş kremi o kadar güzel ki ben hiç cildimin rengine göre bulamıyordum. Bu çok hoşuma gitti. Bana geldiğinden beri sürekli kullanıyorum. Eğer benim tonlarımdaysanız bu renkli güneş kremini çok seversiniz. Bunun bir de koyu, bir ton koyusu var. Hem yapısını çok beğendim. Sivilce mivilce yapmadı. Koruması güzel ve en önemlisi rengi çok güzel oturdu bana. Ve çok rahat ettim. Şimdi dediğim gibi hazırlanıyorum. Giyindim miyindim işte. Arkadaşıma kahvaltı yapacağız. Bugün ders birazcık sıkıntılı geçti benim için. Yani şöyle oldu. Bugün ilk defa üç şeritli kalabalık arabaların olduğu bir yolda araç kullandım. Ve çok korktum yani bayağı bir panik oldum açıkçası. Çünkü önümde arkamda koca koca kamyonlar, otobüsler. Tam aralarında kaldım. Karşıdan da güneş doğuyor. Işık gözümün içine giriyor. Biraz panik oldum ve şey yaptım. <laughs> Ben burada duramam, duramam falan. Gitmem lazım, kenara geçmem lazım. Bayağı bir panik oldum açıkçası. Dün çok iyiydi. Dün iki şeritli bir yoldaydım. Dün de ilk defa o kadar kalabalık bir yolda araba sürmüştüm. Ama bugünkü bayağı elim ayağım salındı yani. Öyle söyleyebilirim. O kadar korktum. Biraz daha güneş kreminden ilave ettim. Çok hafif bir makyaj yapacağım zaten. Biliyorsunuz Antalya inanılmaz sıcak olduğu için kapatıcı ürünler falan kullanılmıyor. Hoş zaten ben de pek kullanmıyorum da. Şöyle bir Kontürle yüzümü destekleyeceğim. Böyle hafif makyajlar yazın Antalya'da en rahatı. Bu arada bugün vlog çekiyorum. Bayağı geç kaldım söylemek için ama dün Instagram'dan bir anket yaptım ve e, makyaj videosu mu çekelim, vlog mu çekelim diye en çok vlog istendi. O yüzden bugünü vlogluyorum bütün günü. Güne beş buçukta araba kullanarak başladım. Bakalım devamında neler yapacağız. Şimdi ben makyajımı hızlıca yapayım ki bir an önce evden çıkabilelim. Birazdan kahvaltıda görüşürüz. Antalya'nın çok sevdiğim bir mekanına gideceğim. Muhteşem bir manzarası var. Size de çekeceğim tabii ki. Antalya'ya tatile gelenler mekan bilgisi olsun. Geldikleri zaman zorluk çekmesin. Güzel mekanlara gidebilsin diye de böyle mekanları çekmeyi seviyorum açıkçası ben Antalya'da. O zaman birazdan görüşürüz. Çıkıyoruz. Size şöyle buranın girişini çekeyim. Burası Antalya'da Akraborut Otel'in içinde bulunan Pablito'ya geldik arkadaşlar şimdi. Güzel bir kahvaltı yapacağız arkadaşımla. Kombinim de böyle. O bir gene hamile.
Bu şeye gittim bir. Lavantaya gittim.
Manzara. <laughs> Kahvaltısında aynı özeni göremedim ben.
Evet.
Biraz dandik ya da geç kaldığı için mi anlamadım.
Daha çok çeşit. Daha çok çeşit.
Evet, çeşit çok az.
Sen ne yapıyorsun? Hazırlıklar? Bir hazırlık yapıyor musunuz ekstra?
Aynen.
Gerçi Duru'dan yazık, her şey, Duru'nun her şeyini kullanacak.
Onları bir indiremedim ya.
Ha, kaldırmış mıydın onları?
Yani Duru'nun da kışlık aslında. Bakacağım, onları bir inceleyeceğim. Uyan var mı yok mu?
Bebeklik her şey duruyor mu Duru'nun?
Duruyor.
İyi bari. Çok kıyafete para harcamayacaksın o zaman.
Yani işte e, o doğduğunda kıştı, bu doğduğunda yaz olduğu için işte biraz uyumsuz oldu.
Hmm.
Ve kek e, kavurmacı video. Ama gece şey canım inci tulumba istedi. İnci tulumbanın tulumbası gerçekten güzel.
Şeyden aldım. Antep fıstıklı. İçi,
Hı, o da güzeldi evet.
içi kaymaklı mıdır?
Ben çikolatalı beğendim.
Çift katlı.
Çikolata, Kit Kat mı oluyor? Çikolatalı hoşuma gitti.
Kahvaltımızı yaptık, sohbetin dibine vurduk. Ben şöyle bir kombinimi göstereyim arkadaşlar. Sen de göster kombini. Esroş'um hamile, ikinciyi doğacak. Şey izletirsin bebek büyüyünce ona, bak sana hamileydim Merve ablamla buluştuğumda dersin. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Böyle beyazların içine kırmızı çamaşır giydiğinizde asla rengini belli etmiyor. Çok güzel kamufle ediyor biliyor musun? Beyaz asla, kırmızı giyersen asla içinde belli olmuyor. Bence krem renginden çok daha iyi beyazın altına kırmızı iç çamaşırı giymek. Bakın. Şimdi saçlarımı boyatmaya gideceğim. Dip boyam geldi. Esroş beni oraya bırakacak. O da saçını bir soracak. Antalya'da yaşayanlar için kuaförümü belirteceğim. Kahvaltıyı beğendin mi Esroş?
Yok, kötüydü.
Beğenmedik. Kahvaltıyı beğenmedik arkadaşlar. Bir kere çok yetersiz bulduk. Ürünler çeşit azdı. Çok lezzetli değildi. Beğenmedik ama sadece ortamı ve e, manzarası güzel, o kadar.
Manzarası. Onun dışında no no no.
Evet. Şimdi kuaföre. Ve kuaföre geldim arkadaşlar. Şöyle saçların dibi olacak. Esroş da bir fiyat alacak saçı için. Sonra o gidecek. Ben de saçımın dibini boyatacağım.
Bir bakıyorsun bir para ediyor. Hani onun daha sarı, o bayağı sarı, sarı. O neye geliyormuş? Zaten İstanbul'da
Boyadık. Tabii ki fön çektirmedim arkadaşlar. Bu sıcakta.
Telefonu çektiremezdim hiç. Nasıl olmuş saçlarım? Anneme geldim arkadaşlar şimdi kuaförden sonra. Annem böyle bir tiramisu yapıyor. Tiramisu değil mi bu?
Evet.
Neden kanalına bu yaptıklarını çekip atmıyorsun? Mama söyle bakalım.
Uğra uğra- uğraşamıyorum ya.
Instagram'a çok ara verdin bence.
Bir çekiyorum, bir çekmiyorum. Ne bileyim ben bir şeyler işte. Öyle bir şeyler.
Pekala, bu basın açıklaması için teşekkür ediyoruz Mamiş.
Şey.
Bak bakayım. Ne söylemek istersin kanalındakilere? <laughs> Size şöyle saçımın dibini güzelce göstermek istiyorum ama çok güzel oldu gene. Saçımın kumralını acayip güzel yaptı gerçekten arkadaşlar. Bayılıyorum yani. Eğer Antalya'da böyle iyi bir kuaför arıyorsanız kesinlikle gittiğim kuaförü tavsiye ediyorum, Yunus Bey. Zaten Instagram'da da paylaşıyorum. Şimdi işte anneme geldim. Annem tatlı yapıyor. Biraz burada oturacağım. Bir şeyler yiyeceğim falan. Ondan sonra akşam dışarı çıkacağız hep beraber. Böyle bir kutu gelmiş bana. Known'dan hediyeler gelmiş. Şunlar galiba stick güneş kremi sanırım. Aynen. Şöyle gelen paketleri açtım size göstermek için. Bu oil hem vücutta kullanılıyor hem saçta kullanılıyor. Known markasını ben çok seviyorum arkadaşlar. Bu da scrub. Bu scrub da çok güzel bir scrub. Bu da yeni çıkardıkları böyle stick güneş kremi. Artık stick güneş kremleri çok moda biliyorsunuz. Known markasına çok teşekkür ediyorum güzel hediyeleri için.
Güzel de çok güzel. Bak hiç yağ yok. Sizin undan döktüm de onun için. Yağ çekmiyor.
Şimdi evden çıktım arkadaşlar. Özcan geldi buraya. Onunla birlikte birazcık kale içine doğru ineceğiz. Kale içinde çok hoş bir yere geldik arkadaşlar. Burayı size mutlaka e, yazacağım aşağıya ayrıntılı. Ambiyansa bayıldım. Şimdi size birazcık burayı çekeceğim. Öz- çekiyorum yalnız.
Hayır.
Bu arada Özcan'la birlikteyiz. Onunla buluştuk. O şimdi menüden bir şeyler bakıyor yemek için. Şöyle inanılmaz tatlı bir ambiyansı var. Bayıldım. Burası yeni açılmış kale içine zaten. Şurada balıkları görüyor musunuz?
Biz böyle yol kenarına oturduk, gelip geçene bakarız diye. Bakın balıklara, yerimizi değiştirdik arkadaşlar. Özcan orayı beğenmedi. Çekiyorum yalnız, göreceksin kendini. Gerçekten ambiyansa bayıldım. Bu arada garsonlar falan da çok ilgili. <laughs> Arkadaşım şöyle bir şey yiyor.
Çok teşekkür ederim.
Neydi bunun adı Özcan?
Peynirli keskelida.
Peynirli keskelida. Güzel. Güzel mi döktün?
Güzel.
Ben de böyle çay içiyorum arkadaşlar. Çünkü midem çok ağrıyor o yüzden. Ama burayı ambiyansını çok beğendim. Buraya mutlaka yemeğe geleceğiz değil mi?
Evet. Oh, I'm an alien. I'm a little alien. I'm an Englishman in
Partigiano together.